Of oğlum bu saatte kim geldi lan bize? Lan var şöyle bir kapıyı açayım bakayım. Oğlum var ya şöyle aha biri var da göremiyorum. Bir dakika şöyle kalkayım. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Hadi bakalım videoya geçmeden önce lütfen video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar lütfen video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. 300 bin abone oluyoruz arkadaşlar. Herkes abone olursa çok sevinirim. Hadi bakalım arkadaşlar inşallah video like atıp kanala abone olanlar inşallah arkadaşlar korona kapmaz diyorum. Hadi bakalım son günlerde arkadaşlar istediğiniz inşallah arkadaşlar like atanların olur. Hadi bakalım şöyle bir kapıyı açalım. Hop arkadaşlar kim gelmiş? Abi Enes Batur lan bu. Enes Batur ne yapıyorsun lan? İyiyim kanka ya, vallahi ne yapıyorum ya. Oğlum evde babamlarla kavga ettim. Senin evinde kalmaya geldim birkaç günlüğüne. Olur mu ya? Vallahi gelsem olur mu? İyi bari gel gel gel. Tamam tamam gel gel. Niye kavga ettin? Hayırdır ya? Geçeyim kanka anlatacağım. Gel bakayım şöyle bir eve. Burada konuşmayalım oğlum. Tamam tamam hadi bakalım gel şöyle bir içeri arkadaşlar. Allah Allah ya değişik biraz. Şöyle Enes sen tamam burada bekle ben şöyle kapıyı kapatayım. Dur kanka dur dur kapıyı kapatma. Kapıyı kapatmadan önce arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve kanka benim eşyalarım var ya. Onları bir alsana, bir de arabayı park etsene oğlum ya. Arabayı park edemedim ben. Biraz biliyorsun arabada acemiyim. Tamam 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 ben park edeceğim. Sen burada bekle o zaman. Şöyle arkadaşlar ben bir gideyim bakayım. Oğlum bavul mavul getirmiş lan. Eve yerleşti iyice ha. Arkadaşlar bu ne? Oha evi taşımış. Ne bavul getirmesi, evi taşımış. Arkadaşlar şu arabayı bir park edeyim. Camaro arkadaşlar bu da. Yani azim arkadaşlar şöyle. Hop bir dakika şunu arkadaşlar güzel bir yere park edeyim ben. Hop abi çarpacağız biraz. <laughs> Allah arkadaşlar adamın arabasını çarptık lan şöyle arkadaşlar. Lan gitmiyor araba. Neyse ya şöyle arkadaşlar park ettik, hadi bakalım şöyle bir eve gideyim. Abi acaba neden geldi ya, şu eşyaları da alayım. Arkadaşlar baksanıza şunu oğlum, M4 bile almış lan, M4 oğlum. Bunun sende ne iş var ya? Vallahi arkadaşlar bu kadar da olmaz. Şöyle şunların hepsini koyayım. Arkadaşlar vallahi bütün eşyalarını getirmiş. Ama artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bunları da eve alacağım. Şöyle arkadaşlar direkt sandığı kırayım ya elime almak yerine. Şöyle sandığı kırdım. Tamamdır arkadaşlar bayağı bir şey getirmiş. Hepsine bakacağım içeride. Tamam Enes'im geldim ben, şöyle eşyalarını koyayım. Tamamdır şöyle hop. Enes vallahi sen buraya galiba yerleşmeye geldin. Ben istiyorsan evden çıkayım ya, şöyle hepsini koyayım. Kanka beğenmiyorsan gideyim ya, vallahi böyle bir şey var mı ya? Lan şaka yapıyorum lan şaka, gel otur. Bence de şaka olsun yani. Neyse hadi bakalım şöyle. Ne yapsak kanka? Sen benim eşyalarımı yerleştir, ben de biraz PlayStation falan oynayayım. Lan oğlum öyle olur mu? Gel lan birlikte hazırlayalım. Hadi hadi kanka hadi, vallahi sen yaparsın. Oğlum öyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok. Bir de neler neler getirmiş abi, şöyle bakayım be. Arkadaşlar şöyle oha. Arkadaşlar batarya seti getirmiş oğlum. Batarya setini ne yapacağız? Kanka onsuz vallahi bir yere gidemiyordum ya. Batarya setini bir yere koyalım ya. Vallahi var ya sen daha yeni geldin, mızıkçılık yapmaya başladın bile ha. Tamam oğlum tamam lan şöyle arkadaşlar nereye koysak ya? Tamam kanka sen bunu bahçede çalarsın. Bataryayı arkadaşlar Allah kahretsin geldi arkadaşlar, Enes evimize yerleşti ya. Böyle bir şey var mı? Şöyle arkadaşlar tamam misafirperverim de biraz da benim de anlayın arkadaşlar. Adam batarya seti getirmiş ya. Bir de Ev işi de yapmıyor. Bana yaptırıyor ev işlerini. Şöyle arkadaşlar kapatayım bakayım kapıyı. Tamam, başka ne getirdin? Oha, tekne mi getirdin? Aa kanka vallahi birlikte gideriz avlanmaya, balık avlamaya falan gideriz dedim. Olta tutmaya falan. Ya tamam ya, ben gideyim ya evden. Tamam oğlum, bir şey mi dedin lan, bir şey mi dedim? Oha dedim sadece. Bir dakika arkadaşlar, şunu da koyayım. Vallahi ikide bir ağlıyor arkadaşlar. Vallahi acımasyon falan yapıyor kendisine. Neyse şöyle tekneyi de koyalım. Abi baksanıza arkadaşlar, adam bir günlüğüne falan gelmemiş yani. 50 gün falan kalır çok rahat. Neyse arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz minnacık evde. Tamam Enes, başka bir şey getirdim mi? Bakayım şöyle bir. Lan şöyle bakayım. Kanka vallahi benim yatağı da şuraya bir yere yerleştirsene ya. Ben kendime özel yatak getirdim. Sen bir yerde merde yatarsın bir 20 günlük falan. 20 gün durup giderim ya. Oğlum ne diyorsun lan? Oğlum benim evden kovacak ha arkadaşlar. Vallahi beni evden kovacak. Yatağın nerede? Arkadaşlar yatağı yok. Aha burada arkadaşlar, şunları da bir alalım. Abi yok artık ya. Evet, temelli yerleşmeye gelmiş arkadaşlar. Yanılmamışım. O zaman şunu kıracağız arkadaşlar. Onun yerine şunu koyacağız. Arkadaşlar eve ziyarete miyarete gelmemiş bu direkt. Yerleşmeye, beni kovmaya falan gelmiş. Hadi lan artık sen de kırılacaksan kırıl. Arkadaşlar valla bu da kırılmıyor ya. Tamam, senin de yatağı şuraya koyalım Enes Allah. Artık bakacağız bir çaresine de. Bir dakika, ben bir tane yatağımı kırayım. Şunu da bir kırayım bakayım. Şöyle hatta arkadaşlar şöyle güzel bir yer ayarlayalım. Şu lambayı da şey yapayım. Ben artık tekli yatakta yatacağım. Şunu da kopartayım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey vallahi ya. Şöyle koydum. Abi paşa arkadaşlar iki yatakta yatacak. Ben burada tek başıma yatacağım ya. Vallahi böyle bir şey yok. Tek başıma dediğim yani tek kişilik yatakta yatacağım. Abi böyle bir şey yok yani. Neyse Enes'ciğim vallahi artık şöyle rahat eder misin? Tamam ederiz ya, bir şeyler yaparız artık. İyi vallahi teşekkür ederim ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok vallahi. Bir de zırh standı getirmiş oğlum, bu ne? Aa, kanka ben onu sana söylemeyi unuttum. Şey ya, benim elbiseleri şuraya bir yere alsana ya. Vallahi ben burada kalacağım. Senin elbiseleri çöpe atalım istiyorsan, benim elbiseleri atalım. Tövbe bismillah arkadaşlar, vallahi ben artık yeter artık arkadaşlar. Kovacağım. Dakika bir oldu. Şey yapmaya başladı arkadaşlar. Vallahi ben ne yapacağım ben de anlamadım ki. Şurayı da bir kırayım. Şu elbiseyi de asalım arkadaşlar. Bir dakika şöyle astık. Tamamdır. Başka arkadaşlar, başka evde boş yer var mı ya? Bir dakika, evde boş yer kalmadı <laughs> arkadaşlar. Bu kadar yani ya. Vallahi nereye assak ki? Bir dakika şöyle. Kanka sen en iyisi bilgisayarını kaldır. Çünkü benim bilgisayar var. Onu çöpe atacağım. Ben bilgisayar oynayamazsam yani keyfim yerine gelmez. Allah Allah arkadaşlar, sinirlenmemek elde değil. Yemin ederim sinirlenmemek elde değil. Şöyle elbiseyi de şuraya bir koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, şunu da bir kıralım. Şuraya koyalım. Şu lambayı da arkadaşlar artık buzdolabının üstüne koyalım. Ondan sonra şunu nereye koysak? Bunu da arkadaşlar şuraya koyalım ya. Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz evime yerleşti. Oğlum oha bu ne lan? Aha kanka o vallahi benim şey ya, çantam ya. Onun şifresi çok zor. Ya ne kadar zor olabilir ki oğlum. Düşseniz arkadaşlar, bir de 1 2 3 4 falan koymuş arkadaşlar şifreyi. Abi öyle salaklar da var.
Lan 1 2 3 4 koymuşsun şifreyi. Ne bileyim kanka ya, kimsenin aklına gelmez diye düşündüm. Vallahi hiç akla gelmiyor ya. Hiç akla gelmiyor arkadaşlar. Vallahi 1 2 3 4 koymuş şifreyi. Şuna baksanıza arkadaşlar, 1 2 3 4 koymuş şifreyi. Oha şu paralara bakın arkadaşlar. Aa kanka vallahi bir günlük param ya. Biterse bankadan çekeriz. İyi tamam abi, şunu çok güvenli bir yere koyayım. Arkadaşlar adamın bir günlük parası benim bütün yıllık maaşım. Bu ne? Arkadaşlar eve kamera getirmiş. Vallahi kanka onları dışarıya şey yap, yoksa evde kalmam ha. Ya Allah Allah arkadaşlar, paşanın keyfine bakın. Bir de evde kalmam diye beni tehdit ediyor. Benim evde kalmak istemiyor. Şöyle hop arkadaşlar, bütün kameraları yerleştirelim. Eve hırsız mırsız girmesin. Vallahi gelmesi de arkadaşlar bir yandan iyi oldu. Çünkü şöyle ambara da bir tane yerleştirelim. Hop şöyle. Bir tane de arkadaşlar ağacını şuraya yerleştirelim. Hop tamamdır, güzel. Bakalım arkadaşlar, izleyelim hepsine. Birinci kamera, ikinci kamera. Arkadaşlar gayet güzel ha. Üçüncü kamera, dördüncü kamera, beşinci kamera, altıncı kamera, yedinci kamera. Gayet güzel arkadaşlar. Yedinci kamera bu arkadaşlar. Şöyle bakın bana. Aa ben görünmüyorum. Neyse. Şöyle arkadaşlar şuradan da şunları atalım. Tamamdır. Bunu da yerleştirdik arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım bakalım. Şimdi senin bilgisayarını ayarlayacağız paşa. Bakalım şöyle. Arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok ya. Bahçeye mi ayarlasak? Şöyle arkadaşlar bahçeye ayarlayacağım. Bekle bakayım Enes burada. Şöyle ben arkadaşlar şunu bir koyayım bakayım. Tamamdır arkadaşlar, artık vallahi bilgisayarına bakın şunun. Vallahi arkadaşlar şunun bilgisayarına bakın Enes Batur'un. Neyse hadi bakalım Enes'ciğim. Tamam kanka tamam, hadi işleri yap ya. Boş durma lan, boş durma hadi. Lan oğlum arkadaşlar vallahi sinirlenmemek elde değil ya. iPhone'um burada, iPhone'u da koyayım. Arkadaşlar iPhone'um iPhone takılıyor. Tamam lan, iPhone'uma bir daha dokunma var ya. Neyse tamam hadi işlerine bak. Arkadaşlar bir tane de hediye kutusu getirmiş. Aa kanka onu sana getirdim ya. Vallahi evini ağırladığın için teşekkür ederim. Aa arkadaşlar vallahi inşallah para mara vardır. Aa pasta, tamam pasta güzel arkadaşlar ya. Vallahi paraya da biraz ihtiyacım vardı ama. Baksanıza arkadaşlar direkt Enes'in evi oldu ya burası. Oo, bir sıkıntı varsa kanka gideyim. Vallahi ben giderim yani, sıkıntı yok ya. Oğlum sen de zıt pıt gitmek isteme ya. Vallahi zıt pıt gitmek istiyor ama. Bu ne oğlum? Uzaktan kumandalı arabalar. Ha kanka onu şey yap ya. Neydi? O onsuz bir yere gidemiyorum. Al istiyorsan biraz kullan. İyi bari tamam arkadaşlar biraz kullanayım bakayım şöyle be. Hop uzaktan kumandalı araba ha. Şöyle uzaktan kumandalı helikopter de var. Hop. Vallahi arkadaşlar güzelmiş ha. Şöyle. Hop. Tamam güzel arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz. Allah helikoptere çarptı arkadaşlar. Şöyle git lan. Bunu da alayım arkadaşlar. Bir de helikopteri denemek istiyorum. Hop. Oha. Arkadaşlar var ya bundan ne kadar pahalıdır ha. Vallahi arkadaşlar abone olup video like atanlara bir tanesine bundan vereceğim. Hop şöyle arkadaşlar bakın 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 bakın. Vallahi çekiliş yapacağım. Durun lan kaybetmeyeyim de sonra beni gebertir. <gasps> Aşağı mı takılı kaldı? Allah kahretsin. Bir dakika şöyle.
Hop tamam. Tamam tamam, şunu bir alayım arkadaşlar, yoksa Enes beni gebertecek. Şöyle arkadaşlar şunları da koyayım sana. Buralarda arkadaşlar hiç insan yaşamıyor, o yüzden dışarı mışarı eşyalarımızı koyabiliriz. Buralar köy. Şöyle arkadaşlar şuralarda şey yapalım. Tamam, başka ne var? Abi M4 falan var. Kanka bunlar gerçek mi? Lan çek lan onları benden. Çek çek çek. Onlar oğlum gerçek lan. Yarın bir gün paramı çalmak isteyen hırsızları gebertirim diye aldım. İyi bari, tamam, şunları da şöyle koyalım, ben kendimizi koruruz. Başka ne varmış? Bu ne kanka? Ha, onu Japonya'dan aldım kanka. Bak duvara atabiliyorsun mesela. Hop. Oo bakın bu güzelmiş ha. Bak bu güzelmiş baya. Şöyle. Yani güzel, fena değil, tamam. Bu da kalsın, bunları da kendimiz koruruz. Başka ne varmış? Aa kanka renkli gözlük, onu da sana getirdim ya, eski. 6000 lira 7000 lira civarında bir şey ya, parası söylemek ayıpsa. Şöyle. Oo çok yakışıklı oldum ben. Bu da benzinli arkadaşlar, altın elma. Tamam hadi bakalım Enes'cim, neden geldiğini de biraz anlatırsın. Şu arabayı da hemen benzinli yükleyeyim ben. Şöyle arkadaşlar şuradan benzinli yükleyeyim bakayım. Hop tamamdır. Arkadaşlar benzini yükledik, şu benzinleri de atalım bakalım. Tamamdır Enes, neden geldin bakayım şimdi, anlat bakayım oğlum ya. Ha, kanka vallahi ben geleyim dedim ya, seni ziyarete geleyim dedim, hem de ailemle kavga ettin. İyi ettin bari ya, ne diyeyim vallahi iyi ettin. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane video var, solda da kanalımız var. Hadi bakalım sağdan videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar sağdaki videoyu izleyin ve soldan da kanalımıza abone olun. Hadi bakalım görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın. Tıklamadın sen tıklamadın, görüşürüz, bay bay.